Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 27 Ağustos Salı günü İkizler. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle işlerinizle çok problemler yaşıyorsunuz. Yani işlerinizle alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Sinirlerinizi bozmuşlar sizin. Anlayışsız kişiler var iş tarafında. Sizin iş tarafında anlaşamadığınız ya da oyun bozanlık yapan birileri var. Rahat değil iş konusunda kafanız. Ya da çok fazla insanla uğraştığınız için de olabilir. Başarıları sizin önünüze serecek karşınızda birisi var. Çok başarılı bir şeylerin üstesinden gelecek. Eğitim mi, sınav mı, para kazancı mı, kariyer mi? Size bir gösterecek kendini. Sanki mikrofon tutmuş birisi. Burada mesleğini sergileyecek birileri var. Kendi mesleğinin başına geçecekler ama elinde bir mikrofon çıkmış. Bir şeyleri okuyacak orada, mesleğini sergileyecek. Fikir anlaşmazlıkları çok yaşıyorsunuz. Çok aşırı. İçinize attığınız çok fazla şeyler var. Karışık duygular yaşıyorsunuz şu an. Benden pes diyen bir tane bayan yüzü çıktı. Yeter artık diye. Yani daha fazla sıkıntıya dayanamayacağım diye sanki böyle geriye çekilmiş gibi. Yaptığınız iş çok stresli. Sizi yoran aslında o iş. Çok fazla karşılığını da alamıyorsunuz. Orada sıkıntı yaşıyorsunuz. Yan yana H, A harfi çıkmış. İsminde, soy isminde H, A harfinden güzel bir haber alacaksınız. Sizin birinizin kısmeti yolda. Bulunduğunuz yerde değil. Ya siz oraya gidip yerleşeceksiniz ya o sizin yanınıza gelip yerleşecek. Ne hastalıktan anlayan ne de moral bozukluğundan anlayan bir kişi var. Anlayışsız bir kişi var hanenizin içinde. Hastayım dediğiniz zaman inanmaz. Moralim bozuk dediğiniz zaman ilgilenmez bir kişi var karşınızda. Yani çok değişik duygular yaşıyorsunuz. Bir dalgalı bir şekilde az bir mutluluk yaşıyorsunuz, gene mutsuzluğa doğru gidiyorsunuz.
Sizin paranızla sizi ezmeye çalışan kişiler var. Ya evinizde oturuyorlar, ya arabanızı kullanıyorlar, ya maaşınızı alıyorlar, ya sizin paranızla geçiniyorlar. Üstüne bir de sizi ezmeye çalışıyorlar. Bir şeylerden kurtuluşunuz büyük olacak sizin. Bir sağlam yere kapağı atamadık diyorsunuz. Yani belki bayansınız, belki erkeksiniz ama bir sağlam yere kapağı atamadık diyorsunuz. Yani canınıza tak etmişlikler var. O mutluluğu bulmak için elinizden geleni yapacaksınız. Çok dikkat çekiyorsunuz gittiğiniz zaman bir yerlerde. Ondan sonra nazara geliyorsunuz. Evde bir tartışma, bir kavga. Nazara geliyorsunuz, geliyorsunuz. Ondan sonra evde bir tartışma oluyor. Bakın yükünüzü çekiyorsunuz. Bir yerden bir cesaret alacaksınız. Hakkınız olanı kendinize doğru çevireceksiniz. Uğraşmayayım diye bazı yerlerde de kendi hakkınızdan vazgeçmişsiniz siz. Bir daha evlenmeme kararı vermişsiniz, ona baktım. Bir daha evlenmeme kararı almışsınız. Birinci evliliğiniz çok fena geçmiş. Öyle böyle değil, unutulacak bir şey değil. Unutulacak bir şeyler değil. Yani geri çekilmişsiniz. Uzun aylar ve yıllar boyunca birazcık aşk hayatınız ve sevgi hayatınız, evlilik hayatınızı kapıları kapatmışsınız siz. Size böyle bir dediği bir dediğini tutmayan bir kişi var karşınızda. Siz daha hala bunu çözememişsiniz. Gece farklı, gündüz farklı. Gece bardaklar var önünde. Siz onun farkında değilsiniz neler yaptığının. Konuşmaları bir anda çok iyi, mükemmel, bir bakıyorsunuz dipte inkar eden biri. Öyle söylememiştim, böyle söylememiştim. Katlanma gücünüz bitmiş gibi. Çünkü siz bunun neler içtiğini, kötü alışkanlıklarının olduğunu bilmiyorsunuz.
Bir yerden arabanızı çektiriyorsunuz. Bir yere kilit vuruyorsunuz. Bir yerde bir satış yapacaksınız. Bazı imkanları birinin altından alıyorsunuz. Bu sizin bir şeylerinizi kullanan oğlunuz mu, kızınız mı, anneniz mi, babanız mı, eşiniz mi? Bazı imkanları kapatıyorsunuz. Araba, ev, dükkan, her neyse. Bütün imkanları kendinizin üstüne her şey. Bütün imkanları çekip alıyorsunuz. Çünkü nankörlük yapmış bir kişi var karşınızda. Yani başınızın üstünde gezdireceğine sizi bir nankörlük görmüşsünüz orada. Yıllarca sanki böyle bir evlat acısı çekmiş gibisiniz. Yıllar sonra bir barışma var. Yıllar sonra bir kavuşma var. Gözlerinize inanamayacaksınız. Yani mutluluktan yerinizde duramayacaksınız desem yeri. Sizin birinizin de aileden kopuk olduğunuz için üstünüze üstünüze gelen birileri var. Nasıl olsa buna sahip çıkmayacaklar diye. İnadına güçlü olacaksınız. Güneş gibi doğacak hanenize birisi var. Elinde çiçeklerle size de doğru gelen birisi var. Şaşırtacak sizi. Hiç çiçek almadığınız kişi bu. İşlerin altında ezilmişsiniz. Kıskançlığından birinin bıkmışsınız artık, yaka sallıyorsunuz. Bu kadar da olmaz diye. Aslında kıskançlık değil de bir hastalık diyelim ona. Orada bir hastalık var. Ruh hastalığı gibi kıskançlığın dozunu arttırmış. Her şeyi kontrol ediyor sanki. Geçinmeye değil birazcık geçimsizliğe daha meyilli gibi bu kişi. Ne yaptıysanız yolundan döndüremediğiniz birisi var. Telefon açmışsınız, mesaj atmışsınız, yanına gitmişsiniz ama bir türlü razı edememişsiniz. Artık gerisi ona bırakacaksınız. Dönerse döner, dönmezse dönmez diye. Belinize bir şey bağlıyorlar sanki. Kemer gibi, kurdale gibi. Yani bir şey bağlıyor iri yapılı bir erkek.
Herkes birbirini suçluyor gibi. Malım mülküm senin yüzünden gitti diye, yanlış yerlere yatırım yaptırdın diye. Bir huzurunuzu kaçırttıracak hiçbir şey yapmayacaksınız. Her şey olup gidecek ama çok farklı yerlere farklı satışlar yapıp elinizdeki paralar kayıp kayıp gitmiş. Bundan sonra tutmak için uğraşacaksınız. Akarlarınızda çoğalmalar olacak önümüzdeki haftadan sonra. Gönül işlerinizde olup gidecek. Gerçek sevgi, anlayış ve gurur ortadan kalktıktan sonra kendi rengini belli edecek. Ansızın kapınızın önüne bir araba gelecek. Ansızın bir araba sahibi olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.